Nesrin abla bu ev birlik bir ev değil. Hayır. Olsun bana göre öyle. Sana göre olabilir ben, ben ama de yarışmamız Nesin. açısından bak. Nesrin abla sen kendine oynadın. Evet ama oynadım şeyi, ya. Cuma günü de göbek atacağım Gerçekten programda. Gerçekten hiç yakıştıramadım size. Yakıştırma ya. Hiç yakıştıramadım. Yakıştırma. Bir ama, abla çok bak. Çok üzüldüm sen. size. Hayır, ben de. demek Pardon, ki. Nesrin abla. Ben demek bir ki sence, size vermişim o. Sen onu. Vermeseydin. Vermeseydim. Aa bu kadar. Vermeseydin. Evet bu kadar. Gerçekten siz kendinizi şu an belli ettiniz. yani. ben öyle. Nesin abla puanını değiştirmeni istiyorum bu için. Değiştir ama. Rica ediyorum. Teşekkür tamam, ederim. Devam etsin Kadir Bey lütfen ben onun puanını da istemiyorum. Bak şimdi izleyenlerimiz de var. Yo, olsun şu beni de izleyecekler. Yani temizliğe göre bu bir puan haksız bir puan. Yok, Bak, yok, Üç yere de girdi. Girsin bulaşık makinesi yani şöyle orada duruyor. Yani şöyle Tahta duruyor sen... yağlar akıyor. Tuklozet duruyor. Var ben de bize. unuttum. Hiç ama bana şey yaşlı dedim bilmem. Ama ya şey. yaşlı desine... demedim. Ay, yok, ama tamam. şu anda demiş sayıyorum tamam. kendim. Şu ana kadar ben ya işte yolu bir, bir tane var. Bir sen abla pişman olacağın şey söylemem. Ama başlayayım. gerçekten yaşlı demedim ben ya. Birbirinize susar mısınız? Lütfen daha... susturur musun? Niye susacağım? Susar Sen mısın? bana burada haksızlık yapıyorsun. Ben Niye yapmıyorum. Yapmıyorum. Senin konuşmalarına karşı. Hiç önemli değil ama gerçekten. Ben yani dört, dört, dört bir Peki ne sınavla? Çünkü abla. Sakin. puan değiştiriyor musun? Değiştirmiyorum. Peki o zaman ben puan verirken senin vermen gereken puanın yerine ben üstüne ekleyeceğim. Tamam mecbire. ekle. Çünkü bu şekilde yarışmacımıza aşırı bir haksızlık tamam, oluyor. Tamam ekle. Bunu izleyenler de görüyor. Tamam. Yani üç yere girdiği için bir vermemiz imkansız. Ama sen yine de özgür ve hür iraden yani o kadar uyarıma rağmen arkadaşların da kabul etmemesine rağmen Etmesin vereceğim he. diyorsun. O tamam. zaman ben bir sene aklımdaki puanın üstüne bir tık koyup tamam o puan tamamlamam tamam. gerekiyor. Kendi vicdanım açısından. Tamam. Çünkü üç yere de girmiş oldu. Tamam. Yani sen üç yere de girdin. eksin olmasına rağmen sana 3 verdi. Olabilir. Şu anda bir aşırı yersizdi. Yani temizliğe puan veriyoruz. Sen şu anda bana yaşlı dedin, bana onu dedi bunu dedin diyerek puanı yani kişiselleştiriyorsun. Ben bunu o açıkça vermedim. Ben puanı ondan Hayır. vermedim. Bunu açıkça da Neden belli Neden verdin? Tempo bir sence, bir saniye. Bunu açıkça da belli ettin, ağzına da söyledin. Ama ben yaşlılıkla vermedim bu puanı. Hayır. Ben yaptığı onun o kadar kendini Yok sen, hayır, sen beri hep kişiselleştirdiğin için puanı biri ona göre verdi. Tamam öyle olsun. Peki. Size göre Tuba, öyle. Tuğba senden devam edelim. Eline, emeğine sağlık bir abla. Allah razı olsun. Mutfaktan başladım. Ben ilk önce örümcekleri almanı bekliyordum işe başlamadan evet, önce. Hazır. Örümcekleri unutmuşum, Ağlayın, almamışım. dedim unuttum. Ee, mutfak dolaplarında da e, aslında güzel yapıyordun... Ama yaptığın düzeni ben beğenmedim. Doğru. Yorumlarda da ne gibi bir gelip... düzenli mesela. Ya dediğim gibi Kadir bana göre e, o dolapların tek tek gitmesi lazım. önce bir Sili, dolabın içini kurulayıp, hani on Önce bir sildim üstü tekrar buraya geldi. yağ, yağ çözücüyü bir sen abla bütün dolaplara sıkmıştın. O dolaptan o yağ çözücü kalmıyor, akıyor aşağıya. Sen oraya girerken. Ama girerden. ben kuruladım. Sıkıp yapacaktın. Yumuşasın diye yaptım turba İçlerine de terlemedin bir sen abla. İşlerine sıkıp bezle girdin sadece. terlemez olur oğlum YouTube'a yani ben gördüğümde ya görmedim. görmedim. Yaptıysa da e, tamam. bir tamamdır. tamamdır. E, ben bu mutfağında açıkçası ya dolaplara ben pek bir şey bulamıyorum. Bence e, kötü olmamıştı. Tuva <laughs> bir seni iddialı olarak görmüşsün ama bugün karşılığını bulamamışsın. Ha bulamadım. Evet, evet. karşılığını bulamadım. Ama bir bunu abla. Ya, yani da, da. çok böyle panik Kendini abartmasının da altı çıktı. Postada telaşına verdi işte. Hayır o kadar ne, Anlamadım. Yok, Yok, değil ben değil. Ben. Değil. post değil. Anlamadı. Değil. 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 hayır, sen hayır. Sen Öyle ya demiyorum ya. Ama, e... Lafının dediği gibi de çıkmadı açıkçası. Ver puanını. E yani ben devam senin... etmek istiyorum tamam. Kadir. Buzdolabını temizlemiş ama buzluk kısmını açtığımda orada arada böyle köpük gibi bir yer vardı ve orası yağ doluydu. Parmağımı vurduğum anda gösterebilirim. bilirim. Şu Göstere. havalandırma gibi bir Aynen öyle yağ doluydu. Buzdolabın üstünü yeri. silmişsin ama biz hala... Biz takmadık işte oranın takılması söktü lazım. Söktü onu yıkadı ama içine takmadık. Ama içini de yapmamışsın. Buzdolabın üstünü çıkmadı, silmişsin çıkmadı. evet ama hala tozlar duruyordu. Tozluydu buzdolabının üstü. Hmm. Odaya gelecek olursak aslında odada çok söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü ıvır zıvırın yoktu. Sadece koltuklarda. Ay, ablacım, ıvır yoktu. Çünkü yoktu mu? çok tozluydu. Onu temizleyebilmiş mi? Temizlemiş. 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 Koltukları gelirim. silmesini bekliyordum. Yaptı. Hani o salon için bir şey demiyorum. demiyorum. Ne ki yani koltuk bir şey çok demiyorum. Düşünce. Ivır ıvır zıvırın yoktu. Koltuklarım vardı. Onları da yaptın. Bir şey demiyorum. Banyoya gelirsek ben banyoda şok uğradım. Gerçekten şok uğradım. Zaman yetmedi Tuğba. İşte keşke, keşke getirebilseydin işte, o işte senin banyoda aynısını uğradım. O an anlamadım. Şu an kendimi de gelince zaman yetmedi. Zaman çabuk geçiyor. geçti. Evet, e, o banyoda bir tane dolap var. Asla giremedim. Asla girmiş. giremedim ki. İçi leş evet, gibiydi. Giriyorum. Yani giremedim. Tamam ben o biliyorum. Şofben. Şofbeni hiç kötüydü. Cama hiç girmemişsin. Vakit yetmedi. Bir tek banyoda evet. lavaboyu beğendim. Klozetin içindeki e, o siyah kir olduğu gibi duruyordu. Bunu hani hiç uğraşmamışsın terledim, herhalde. Terledim, Anladım. İnan ekranda da göreceksiniz. Artık ben biliyorum zorlu. Biliyorum. Ama o kadar çok pislik bir İşte işte birazcık kendine, Çıkmıyor. kendine Çıkmıyor. hakim olarak hani işini nasıl İşe diyeyim? İşe konsantre mi olamadın? Yapamadın evet. evet Onu yapamadın şey, desen Allah. Ama dediğim gibi hani salonda pek bir şey diyemeyeceğim sana. Yine ben örümcekler son... var. Duruyor. Banyoda da örümceğin duruyor. Bu odada da örümcekler var. Bu odada mı var? Evet. Var. Köy, kenarlarda Bak, çok iyi alamamışsın. Orada da var. Çok iyi alamamışsın. Ya, hani mi, bekledim, bir yer yok ilk gördüğünde herhalde yapacak dedim. Gerçekten evet, ben de yapsaydım de ben güzel puan veririm. Ben kimsenin hakkını yemem, emek var sonuçta. Aynen. Peki. Ama tamam, Tuba, ver yine de puan. verebileceğim en güzel puanı vereceğim ben sana. Haydi bakalım Tuğba son puanı veriyor. Verebileceği en güzel puan kaç Ben başlıyorum. öyle yapıyorum çünkü. gerçekten verebileceğim sağlık en iyi ben. puan buydu. Eksiklerin çoktu. Evet bir sene eline koluna sağlık. Öncelikle evin için konuşacağım. Evet mutfak dolabının üst kısmı yağlıydı. Aspiratör kısmı yağlıydı. Dolapların içinde çok fazla bir kalabalık yoktu ama tezgah üstü berbattı mutfağın. Kokusu çok e, kötü öncelikle. Ama... Dur ben Hı -hı. yorumunu yapayım. E, mutfak dolabının o aspiratör kısmının olduğu dolabı güzel yapmışsın. Orası güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Mutfak dolabının içi de güzel olmuş. Kapakları da güzel olmuş. Ama alt kısmına eğildiğinde o, o kısım tamamıyla duruyordu. Orası vardı. Çekmeceler açtım. Onlar da güzel olmuştu. O e, duvarın üstündeki o takılı olan raf öylece duruyordu. Orası sıkıntıydı. Buzdolabını sildi, ama buzluğu ben açtığımda lastik kısmı tamamıyla simsiyahdı. İki parmağımı attım. Sonra seni uyardım. Tekrar sildin orayı. Mutfakta güzel bir iş çıkardın ama e, hep böyle bir telaş içerisindeydin. Yani kendinden emin değilmiş gibiydin. Evet. Halbuki haftanın başından beri konuşurken kendinden emin konuştun. Evet. Yani bıraksam e, sanki böyle bir uyuyacakmış gibi bir hava ya vardı iş yaparken. Ya de olaylara konsantre olamadım Yani galiba. işte ama olman gerekiyor işte. Heyecandan yaptım Yani bugün o gün bakın başka bir gününüz yok. Yani gerçekten... Kendi gününüzde bahane kesinlikle bulmayın. Hmm. O gün hazırlıksız. iki gündür gayet net konuşuyordun evet. canlıydın. Ama bugün bir tuhaf oldu. Ama başka sanki... bir şansın yok. Yok. yok, yok yani. Heyecan sardı ben bunu yok. size söyleyeyim Heyecanlanmayın bakın sadece temizlik yapıyoruz. Heyecanlanacak hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı ya yok. her gün. Banyoya salona gelelim evet çok fazla Tuğba gibi işte bardaklı çataldı Çanaklı tozlandı ancak bir şey yoktu. Genel olarak koltuğun üstünü sadece bir silmen yeterliydi. Bariz lekeleri de yoktu. Cam eline koluna sağlık. Banyo geldiğimizde ise banyoda örümcek kalpler tamamıyla duruyor. Özellikle termosifonun yanında şöyle parmağım kalında bir örümcek çamaşır ipi evet. edasıyla sallanıyor. Termosifon üstü duruyor. Banyo camı His oldu. Mi? Sadece su döktük. Az klozetin iç kenarları tamamıyla sarartı. Tam tellenmedi. Yani ovulmadı. Ama çıkmadı. Ama. Dibi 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 tamamıyla sapsarı duruyor. Çıkaramadım. Üç işte Hadi ...onun işi kadar çıkaramadım da... Deterjanlar o... döktük, kremler döktük olmadı. İşte, biraz güç verecek. Oluyor ama oluyor. Yani daha önce yapıp da çıkmadı olsa... ...derim ki tamam Tuba ama tornavidalarla vurduk. O kireçler kalıp gibi kalkıyor. Kolumu şuraya kadar sokup onların için tamamıyla terliyorum. İşte çok fazla süre ayıramadığın için tam anlamıyla... Hı, ...orada bir sıkıntı oldu. Eline koluna Şimdi, sağlık. <laughs> ha birlik bir ev miydi? Tabii ki birlik bir ev değildi bana bakarsan. Ama diyecek bir şeyim yok. Eline koluna sağlık. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir... İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.